Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hep derler ya hani ağrın neredeyse canın orada atıyor.
Doğru.
Ee, ağrınız başınızda olabilir, belinizde olabilir, boynunuzda olabilir, bütün vücudunuzu gezen ağrılar olabilir. Ağrılar insan yaşamını çok olumsuz etkiliyor. Şimdi ben bugün size ilk sorum şu. Ağrılara bütüncül mü yaklaşmalıyız? Hep ağrılar için bir bahanemiz vardır ya. İşte yel girdi ağrıyor, ağır kaldırdım ağrıyor, havada poyraz var ağrıyor. Ağrılara nasıl yaklaşalım?
Bütüncül yaklaşalım.
Yok poyrazlı değil, lodosla mı başı ağrırdı insanın?
Lodos'ta bütüncül yaklaşalım. Çünkü artık o kadar çok branşlaşmada kantarın topuzunu kaçırdık ki bazı şeyleri atlıyoruz. Sizin yayınlarınızda daha önce konuk olduğumda hastadan hikayeyi almak çok önemli demiştim. Fizik muayene çok önemli demiştim. Bütüncül yaklaşmasak ne olur? Birkaç örnek vereyim. Kendi gördüğüm, değerlendirdiğim hastalardan. Hasta geldiği zaman bel ağrısı yakınmasıyla gece ağrıyla uyanıyor. Terlemeler var. Bakın tek bir cümle, terlemesi var. Ve sabah kalktığında iki büklüm vaziyette beline dokunamıyorsunuz. Bu hastanın hikayesini aldığınız zaman eğer Şanlıurfa'dan geldiğinin de hikayesini alırsanız orada süt, yoğurt, peynir iyi pişirilmediği zaman brusella adını verdiğimiz bir hastalık var. Hastanın M R raporu evet fıtık lehine ama radyolojik görüntüsü cerrahi gerektirecek bir fıtık değil. Burada nörolojik muayenesi de normal olunca hastaya brusella testi istediğinizde pozitif çıktığında ilaç tedavisiyle bu hastanın siz bütün ağrılarını alabiliyorsunuz. Şimdi ben buna beyin bölge değişiyor.
Giderebilirsiniz. Ağrılar bölgeye göre de mi değişiyor?
O yüzden bütüncül derken özellikle örneği bölgeden vermek istedim. Çok geniş bir yelpaze. Geniş düşünmek gerekiyor. Geniş yorumlamak gerekiyor ve iyi dinlemek gerekiyor. İyi sorgulamak gerekiyor. Burada bu hastayı eğer ameliyata almış olsalardı hastanın brusella ağrısının üzerine bir de ameliyat yerine ağrısı eklenecekti ve hasta memnun kalmayacaktı. Sonra da kapı kapı gezip ben bel fıtığı ameliyatı oldum, iyi olmadım, siz olmayın deyip gerçekten ameliyatı hak eden insanların da hakkını yiyecekti. Bu bir örnek.
Ay o, hocam o kadar kıymetli bir konuya değindiniz ki. Şimdi ameliyatı hak eden insanların hakkını yiyecekti dediniz.
Kesinlikle.
Çünkü her bel fıtığı ameliyat değil.
Kesinlikle.
Her bel ağrısı bel fıtığı değil.
Evet.
Mesela belim ve boynum ağrıyorsa başka hangi hastalıklar gündeme gelebilir?
Sizin mesleğiniz gereği eğer boynunuz ağrıyorsa çok okuyan, yazan bir insan olarak, ekranların karşısında bir insan olarak Boyun bölgesi, özellikle çene, ense kısmını siz dik tutmadığınız zaman öne doğru eğip bir şeye baktığınızda arka tarafta ensedeki kaslarınız gerildiği için gerilim tipi baş ağrısı yaşarsınız.
Ki telefon kullanan herkes bu gerilim tipi baş ağrısını yaşıyor değil mi?
Baş ağrısını yaşar. İki, mesleğiniz gereği bir yandan kulaklık reji bir şey söylüyor. Bir yandan beni takip ediyorsunuz.
Ay, evet.
Bir yandan izleyiciye. Bu gerçekten sabır ve dikkat gerektirir. Bu dikkatin sonunda akşam günün sonunda eğer baş ağrınız varsa bu da gerilim tipi baş ağrısıdır.
Hı hı.
Beraberinde nabız değeriniz yüksekti, tansiyon değeriniz eğer oynuyorsa, buna ait bir değişiklik varsa o da yine ensede, boynunuzda ağrı yapabilir. Dar kanal varsa ağrı yapabilir. Artı fibromiyaljiniz varsa, stresin tetiklediği, yorgunluğun tetiklediği fibromiyalji varsa bu da yine ensede kulunç adını verdikleri skapula dediğimiz iki kürek kemiğinin orada ağrı varsa bunlar da fibromiyalji nedeniyle olabilir. Dolayısıyla öyküyü genişlettiğimiz zaman sizde eğer ağrı varsa tansiyonunuzu ölçmekle başlayıp gün içerisinde yaptığınız işlerle sorgulayıp radyolojik tetkiklerde eğer ciddi bir boyun fıtığı yoksa bu tanılardan birini düşünmek gerekiyor. Tedavi de buna göre değişiyor. Böyle bir hasta geldi, onu da hiç unutmam. altmış beş yaşında, sadece boyun ağrısı var. Az önce sorduğunuz soru. Sadece boyun ağrısı var. Hastanın altmış beş yaşında radyolojik görüntüsünde ister istemez dışımız nasıl değişiyorsa içimiz de değişiyor. Yani dışımızdaki yaşlanmaya bağlı o güzel belirtiler içeride de oluyor.
İçe de yansıyor.
İçe de yansıyor. Dolayısıyla M R'daki görüntü hafif bir dar kanal lehine ve bu hastaya ameliyat önerilmiş.
Evet.
Hastanın kola vuran bir ağrısı yok. Hastanın nörolojik muayenesinde kuvvet kaybı yok. Hastanın ağrısı ense ve baş ağrısı ve gece uykudan uyandıran ağrı, kulak çınlaması, baş dönmesi. Tansiyon ilacı alıyor. Ben saat sabah saat altı yedi gibi almış. Saat on on bir gibi öğlene yakın saatlerde tansiyonu ölçtüğümde yüz elliye yüz, yani on beşe on çıkmıştı. Yüksek.
Yüksek.
Demek ki bu hastanın o tansiyon ilacı yetmiyor. Özellikle ne dedi cümlede?
Hmm.
Gece beni uykudan uyandıran baş ağrısı. Şimdi biz ilaçları aldığımız zaman onun kanda belli bir değere çıkıp eşi seviyede gitmesi gerekiyor. Sonra düşüşe geçtiği anda tekrar yeniden ilacını almalı. Bu hastanın ilacı yetmediği için ense ağrısı. Şimdi bunu da boyundan ameliyat etmiş olsalardı bu da yarar görmeyecek ve boyun fıtığı ameliyatını hak eden insanların hakkı yenilmiş olacaktı.
Ee, burada gıyabınızda konuşuyorum ama yüzünüze de söylemek istiyorum. Sizin gibi her konuya bütüncül yaklaşan doktorlara çok saygı duyuyorum, biliyor musunuz?
Teşekkür ediyorum.
Gerçekten Allah sizin gibi hekimlerin sayısını çoğaltsın. Çünkü insan sağlığı çok önemli.
Teşekkür ediyorum. Bu saygı bana en güzel ödül. Eğer izin verirseniz yani bu benim kendimle ilgili değil, bunu genç meslektaşlarım kendilerine rehber edinsinler. Onlar da bu cümleleri duysunlar.
Evet.
Geçenlerde bir hasta geldi. İki büklüm vaziyette, Walker dediğim dört ayaklığıyla. Hastanın şikayeti, eşinin, oğlunun hepsinin şikayeti işte beli ağrıyor. Neresi ağrıyor? İşte hocam tam şurası ağrıyor. Hasta oturdu. Kalkarken dengesizlik yaşadığını gördüm. Muayeneye aldım. Ayağında kuvvet kaybı var. Her iki ayağında. Ayakta kuvvet kaybı olduğu zaman dengeyi sağlayamazsınız. İki taraflı düşük ayakın kuvvet kaybında bu. Hastanın hem fıtığı hem dar kanalı var. Ve hasta kapı kapı gezmiş. Cerrahisini yaptım ve o gün akşam, gündüz yaptım. Akşam vizite gittim. Vizitte söylediği cümle, keşke annen senin gibi yirmi veya otuz tane daha doğursaydı.
Haklı, doğru söylemiş vallahi.
<laughs> Ve gözlerim doldu.
Şifa olsun.
O gün bütün günün yorgunluğu üzerimden gitti.
Çok önemli hocam, çok önemli. Şimdi sevgili seyircilerimiz, çok kıymetli bir doktor, Profesör Doktor Orhan Şen, Şen. Beyin sinirlik ve e, beyin e, sinir ve omurilik cerrahisi uzmanı. Biz bugün ağrılardan bahsediyoruz. Ağrıları nasıl ortadan kaldıracağımızı, doğru yaklaşımlarla ağrısız bir yaşam sürdüreceğimizi konuşuyoruz. Şimdi Orhan hocama hemen şunu sorayım. Ee, çok yaygın olarak fibromiyalji denilen, ama ben halk dilinde bunu yorumlarsam, sabah bir uyanıyorum ki saçımdan tırnağıma her yerim ağrıyor. Omuzlarım ağrıyor, kollarım ağrıyor, bacaklarım ağrıyor. Hocam ben bu dertten nasıl kurtulurum diyenlere cevabınız ne olur?
Cevabım, o hastaların önce bir hikayesini dinlemek. Arkasından nörolojik muayenesini yapmak ve M R. Eğer M R'da bir şey yoksa, genel alışkanlıktan bahsedeceğim. Senin bir şeyin yok, psikolojik denilip gönderiliyor. Bir sadece antidepresan ilaç yazılıyor ve gönderiliyor. Hasta kapı kapı geziyor ve mutsuz. Şimdi genel bir vücut ağrısı varsa, halsizlik, yorgunluk varsa, sabah kalkmak istemiyorsa, evet fibromiyalji olabileceği gibi bu romatizmal hastalıklar grubundan da olabilir. Romatizmal hastalıklar grubundan olduğu zaman baş ağrısına varıncaya kadar ağrı yapabiliyor. Hocam nasıl baş ağrısı yapar? Şimdi belimizde ödem, inflamasyon oluştuğu zaman veya sırtımızda oluştuğu zaman saçlı deri de bu bedenin bir parçası.
Doğru.
Orada da içeriden ödem olduğu zaman özellikle çene hareketlerinizle, özellikle mimiklerinizle artan ağrılar oluyorsa bu kaslardaki ödem ve onlara vereceğiniz bir romatizmal hastalıklarda kullanılan ilaç grubundan bir ilaç onun bütün ağrısını değiştirebiliyor. Burada fibromiyaljinin kendisi stresle artar. Fibromiyaljinin kendisi yanlış pozisyonla artar. Fibromiyaljide hasta aynı zamanda unutkan olmaya başlar. Dikkat dağınıklığı olmaya başlar. Bunların hepsi eğer varsa ve radyolojik görüntüde bir şey yoksa, nörolojik muayenesi normalse evet fibromiyalji olabilir. O zaman bunun tanısında da biz hastaya öncelikle ikna ederek senin Herhangi bir ameliyat gerektiren, herhangi bir korkacak problemin yok. Olay tamamen senin kendi iç dünyandaki çatışmaların, dış dünyaya verdiğin az tepkilerin, artı uykusuzluk, kısır bir döngüye giriyor. Bu tip hastalar uykuda uyanıp uyanıyor, uyanıp uyanıyor. Uyku aslında vücudun arındığı bir dönemdir.
E nasıl sürekli uyuyabiliriz peki? Beynimiz susmuyor hocam ya.
İşte beynimizi susturmak için yapmamız gereken bir tek şey var. Dikkatimizi başka noktalara aktarmalıyız. Biz eğer gün içerisinde yaptığımız hataları, sevapları akşam uykuya dalarken yine sorgulamaya devam edersek uyuyamayız.
Evet.
Biz uyku için gerekli olan moda girdiğimiz zaman her şeyi telefon başta olmak üzere kendimizden uzaklaştırıp kendimize o uyku ortamında nedir?
Doğru.
Ilık bir suyla duş almak. Müthiş rahatlatır. Işığı loş hale getirmek. Televizyon ya da herhangi bir müzik kesinlikle çalmayacak ve siz gün içerisindeki her şeyden arınmış olacaksınız. Beraberinde bazıları melatonin önerir. Ben direkt melatonin önermiyorum çünkü belli bir dozdan sonra sizin kendi ya da bunların karışımı.
Evet.
Bunları
Bir de hocam şey de var biliyor musunuz? Mayıs papatyası hiç duydunuz mu?
duydum.
Ama tabii onu herkes içemiyormuş galiba. Mayıs papatyası biraz alerjikmiş ama bu çok iyi geliyor uykuya.
Yani bunlar, buna benzer şeyler, mesela papatya çayının kendisi de ayrıca uykuyu verir ve sizi rahatlatır.
Böyle sedatif bir etki yapıyor değil mi?
Kesinlikle. Şimdi hasta geldiği zaman ilaçların ne diye sorduğunuzda torbayı önüme koyuyor, ilaçların hepsi seriliyor.
Ay evet. Bir torba.
Aynı etkiyi gösteren ağrı kesicilerden en az beş tane var. Bu beşini aldığın zaman zaten ne böbrek ne karaciğer ne de midede hayır kalmaz. Dolayısıyla onları bir elimine etmek gerekiyor. Bu insanları kaliteli uyku için gün içerisindeki o hayatın karmaşasından sonra bir spora yönlendirmek gerekiyor. Bir hobiye yönlendirmek gerekiyor. Üstüne yani burada üzülerek söyleyeceğim, günlerce banyo yapmayan bir toplumun bireyleri var aramızda. Dolayısıyla geliyor yani bunu öykülerde falan duyuyoruz.
Ne olur mesela günlerce banyo yapmaması, hani kokmasından, <laughs> koku haricinde.
Yani kokma, az önce ne dedim? Ilık bir suyla duş aldığınız zaman daha rahat uyursunuz. Bunu yapmadığınız zaman gözenekleriniz, o teriniz, o yani vücudun da kendi solunumu o şekilde oluyor. Bunu engellediğiniz zaman huzursuzsunuz. Rahat değilsiniz. Hiçbir şey rahatsız etmez, o kokunu sizi rahatsız eder.
E, çünkü ten de e, şey gibi değil mi hocam, yani nefes alması gerekiyor.
Tabii kesinlikle nefes alması gerekiyor. Bu yapılmıyor. Şimdi bunların hepsini bir araya koyduğunuz zaman o zaman işte kaliteli uykuyu mumla ararlar.
Peki.